Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Osmanlı kuruluş döneminin soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yirmi dokuzuncu sorumuza kalmıştık. Hemen soru çözümümüze başlıyoruz. bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz tarihler arasında hüküm süren Hüdavendigar ve Gazi Hünkar lakaplarıyla bilinen tarihçi Gibbons tarafından padişahlığı boyunca Hristiyanlara, yani Ortodokslara arkadaşlar mezhebine, papalıktan daha iyi mücadele etmiştir ifadesinin kullandığı Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, verilen bu özellikler hangi padişaha ait? birinci Murat'a aittir. birinci Murat Hüdavendigar ve Gazi Hünkar lakapları ile biliniyor ve tarihçi Gibbons da ne demiştir? Padişahlığı boyunca Hristiyanlara papalıktan daha iyi mücadele etmiştir demiştir. Burada cevabımız birinci Murat olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti hükümdarı birinci Murat döneminde yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye sorduk. Sazlıdere Savaşı, Sırp Sındığı Savaşı, birinci Kosova Savaşı, Ploçnik Bozgunu. Bunların dördü birinci Murat dönemindedir. birinci Murat dönemindedir. Varna Savaşı ise ikinci Murat dönemindedir. Burada cevabımız Varna Savaşı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. birinci Murat döneminde Bizans ile mücadele edilip Edirne'nin alındığı savaş aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Edirne'nin alındığı savaş nedir? Sazlıdere Savaşı'dır. Unutmayınız arkadaşlar, sorulabilir. Edirne'nin alındığı savaş hangi savaşmış? Sazlıdere Savaşı'ymış. Hangi padişah döneminde? birinci Murat döneminde olduğunda unutmayacağız. Önemli bir e, nedir? Sorudur bu soru. Geldik bir diğer sorumuza. Sorumuz birazcık uzun olacak. Birinci Çirmen Savaşı olarak da adlandırılır. Savaşta Hacı İlbey komutasındaki Osmanlı ordusu galip gelmiştir. İlk Osmanlı Haçlı Savaşı'dır. Batı yönlü fetih politikası gereği devletin başkenti Edirne'ye taşınmıştır. Özellikleri verilen ve birinci Murat döneminde meydana gelen savaş aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, bu hangi savaş? Arkadaşlar Sırp Sındığı Savaşı. Unutmayınız, Sırp Sındığı Savaşı diğer adı birinci Çirmen Savaşı'dır. Hacı İlbey, Hacı İlbey komutasında e, ne olmuştur? Bu savaş yapılmıştır ve Osmanlı Devleti galip gelmiştir. Ve ilk Osmanlı Haçlı Savaşı'dır. Unutmayınız. Ö S Y M e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on üç, e, o zaman e, L Y S'ydi arkadaşlar. L Y S vardı. Şu anki A Y T gibi düşünün. E, L Y S vardı. O zaman sormuştum Ö S Y M. Ama K P S S daha sormadı. Ama sorulabilecek bir sorudur. Sırp Sındığı Savaşı önemlidir. Ve devletin başkenti Edirne'ye taşınıyor. Cevabımız ne oldu? Sırp Sındığı Savaşı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza.
Yaklaştıralım. Osmanlı Devleti birinci Murat döneminde aşağıdaki savaşların hangisinde mağlup olmuştur diye sorduk. Baktığımız zaman Sazlıdere'de galibiz, Sırp Sındığı Savaşı'nda galibiz, birinci Kosova'da galibiz. Ee, bunlar birinci Murat döneminde. Varna Savaşı zaten ikinci Murat döneminde meydana gelmişti. birinci Murat döneminde mağlup olduğumuz savaş Ploçnik Bozgunu'dur arkadaşlar. Unutmayınız Ploçnik Bozgunu'nu. Cevabımız ne oldu? Ee, değişiklik olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Önemli bir soru, otuz dördüncü soru. Osmanlı Devleti Germiyanoğulları, Menteşeoğulları, Hamitoğulları ve Saruhanoğulları beyliklerinden yardım alarak yaptığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Daha sorulmadı ama benim favori sorularım arasında yer alıyor sınav sorusu olarak. E, bu hangi savaş? Birinci Kosova Savaşı'nda Osmanlı Devleti beyliklerden yardım istiyor arkadaşlar. Unutmayınız. Önemli bir soru çıkabilir. E, Birinci Kosova Savaşı'nı bu yönüyle unutmayacaksınız. Önemli bir bilgidir. Geldik otuz beşinci sorumuza. Yine önemli bir soru. birinci Murat aşağıdaki savaşların hangisinden sonra savaş meydanını gezerken Miloš Obilić adında yaralı bir Sırp askeri tarafından şehit edilmiştir? Hangi savaş sırasında? E, bu durum birinci Kosova Savaşı sırasında şehit ediliyor birinci Murat. Osmanlı Devleti tarihinde ilk ve tektir bu durum. Arkadaşlar savaş e, meydanında şehit olan ilk ve tek e, Osmanlı padişahı birinci Murat'tır. Miloš Obilić adında yaralı bir Sırp tarafından ne yapılıyor? Şehit ediliyor. Geldik otuz altıncı sorumuza. Osmanlı Devleti birinci Kosova Savaşı'nda aşağıdaki savaş aletlerinin hangisini ilk kez kullanmıştır? Bakın böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Önemlidir. E, korkutmak amaçlı hangi savaş aletini kullanıyor? E, Osmanlı Devleti birinci Murat döneminde birinci Kosova Savaşı'nda hangisini? Savaş topunu. Savaş topunu unutmayacağız. İlk kez Osmanlı Devleti kullanıyor birinci Kosova Savaşı'nda korkutmak amacıyla. Geldik bir diğer sorumuza. Sorumuz yine birazcık uzun olacak. Şöyle yapalım. İnşallah gözüküyordur arkadaşlar ekrandan. Germiyanoğullarından çeyiz olarak Kütahya, Emet, Simav ve Tavşanlı alınmıştır. Bakın hangi beylikten alındığını unutmayacağız. Germiyanoğullarından çeyiz olarak alınıyor. Hamitoğullarından seksen bin akçe karşılığında, yani para yoluyla, para yoluyla Isparta, Yalvaç, Beyşehir, Akşehir ve Seydişehir alınmıştır. Karamanoğulları ile Frenk yazısı yapılıp, e, Frenk yazısı savaşı yapılıp galip gelinmiştir. Yukarıda yaşanan gelişmeler aşağıdaki hangi Osmanlı padişahı döneminde meydana gelmiştir diye sorduk. Hangi Osmanlı padişahı döneminde? birinci Murat döneminde meydana gelmiştir. Bu olaylar, gelişmeler Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla alındığını, Hamitoğullarından para yoluyla e, yerlerin alındığını, Karamanoğulları ile Frenk Yazısı Savaşı'nın yapıldığını unutmayacağız birinci Murat döneminde. Geldik otuz sekizinci sorumuza. Yine önemli bir soru e, arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk iskan hareketi Orhan Gazi döneminde olmuş, birinci Murat döneminde artarak devam etmiştir. İskan siyaseti ile Anadolu'daki Türk nüfusu aşağıdaki yerlerden hangisine yerleştirilmiştir? Böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz ee, arkadaşlar. Önemli bir soru. Ee, Ö S Y M bu tarz soruları e, daha önce sormadı, bu şekilde sormadı. Ama ben, ben bu şekilde bir soru bekliyorum. E, iskan siyaseti ile Anadolu'daki Türk nüfusu nereye yerleştirilmişti gibi bir soruyla e, karşılaşabilirsiniz. Nereye yerleştiriliyor? Orta Doğu mu? Hayır. Kuzey Afrika mı? Afrika mı? Hayır. Doğu Anadolu mu? Hayır. Karadeniz'in kuzeyi mi? Hayır. Nereye? Balkanlara. Arkadaşlar unutmayacağız. Balkanlara ne yapılıyor? İskan siyasetiyle Türk nüfusu, Anadolu'daki Türk nüfusu Balkanlara yerleştirilmiş oluyor. Geldik otuz dokuzuncu sorumuza. Birinci Murat döneminde yaşanan önemli gelişmeler arasında hangisi yoktur diye sorduk. Sancak sistemiyle yetiştirilen ilk hükümdar olmuştur. Doğru mu? Evet, doğrudur. Neden? Orhan Gazi döneminde sancak sistemi getiriliyor. Oğlu birinci Murat ilk gönderilendir sancak sistemine ve sancak sistemiyle yetiştirilen de ilk hükümdardır birinci Murat. Rumeli Beylerbeyliği kurulmuş. İlk Rumeli Beylerbeyi de Lala Şahin Paşa olmuştur. Doğru mudur bu bilgimiz? Evet, doğrudur. Dirlik ve pençik sistemi uygulanmaya başlanmıştır. Doğru. Yeniçeri Ocağı kurulmuştur. Doğru. Ancak Divan-ı Hümayun kurulmamıştır birinci Murat döneminde. Kimin zamanında kuruluyordu? Orhan Gazi. Orhan Gazi döneminde ne yapılmıştır? Kurulmuştur Divan-ı Hümayun. Geldik kırkıncı sorumuza. Toplam altmış beş soru olacak arkadaşlar. Soru sayımızı da söyleyelim. Babası birinci Murat zamanında Karamanoğulları ile yaptıkları Frenk Yazısı Savaşı'nda Frenk Yazısı Savaşı'nda gösterdiği çeviklik ve cesaretten dolayı Yıldırım unvanı verilen Osmanlı padişahı hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? birinci Beyazıt. birinci Beyazıt Frenk Yazısı Savaşı'nda gösterdiği çeviklik ve cesaretten dolayı atını çok çok hızlı kullanıyordu arkadaşlar Yıldırım Beyazıt. E, o yüzden Yıldırım unvanı verilmiştir kendisine. Cevabımız birinci Beyazıt olmuş olacak. Geldik kırk birinci sorumuza. Kardeşi Yakup Bey'i boğdurtarak e, tahtını, tahtına yönelik tehdidi ortadan kaldırarak kardeş katli uygulamasını başlatan Osmanlı padişahı kimdir? Hangi padişahtır? Yıldırım Beyazıt. Unutmayacağız arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt başlatıyor e, kardeş katli uygulamasını. Geldik kırk ikinci sorumuza. Yıldırım Beyazıt döneminde bin üç yüz doksan bir, bin üç yüz doksan beş, bin üç yüz doksan yedi ve bin dört yüz yıllarında kuşatılıp da alınamayan yer aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk.
Böyle bir soru da e, gelebilir. Hangi yer? Kırım mı, Viyana mı, Rodos mu, Belgrad mı, İstanbul mu? Neresi? İstanbul arkadaşlar. İstanbul dört kez kuşatılıyor. Ancak çeşitli sebeplerden dolayı mesela Niğbolu Savaşı çıkıyor. O yüzden kuşatmayı kaldırıyoruz. Daha sonra Timur tehlikesi baş gösteriyor. O yüzden kuşatmayı kaldırıyoruz gibi gibi nedenler vardır. E, dört kuşatma yapılıyor ancak alınamıyor. Geldik bir diğer sorumuza. İstanbul kuşatıldığı sırada Anadolu yani diğer adıyla Güzelce Hisarı'nı yaptıran Osmanlı padişahı hangisidir diye sorduk. Hangi padişah yaptırıyor? Yıldırım Beyazıt yaptırıyor Anadolu Hisarı'nı. Yıldırım Beyazıt döneminde aşağıdaki kuşatmalardan hangisi Timur'un doğuda oluşturduğu tehlike sebebiyle kaldırılmıştır diye sorduk. Daha önce bahsettik. İstanbul kuşatması Timur'un doğuda oluşturduğu tehlike sebebiyle kaldırılmış oluyor. Geldik kırk beşinci sorumuza. Halife birinci Mütevekkil tarafından Yıldırım Beyazıt'a Sultan İklimi Rum yani Anadolu'nun sultanı unvanı aşağıdaki savaşların hangisi sonucunda verilmiştir diye sorduk. Hangi savaş? bin üç yüz doksan altı Niğbolu Savaşı sonucunda Sultanı İklimi Rum unvanı verilmiştir Yıldırım Beyazıt'a. Anadolu'da büyük ölçüde siyasi birliği sağlayan ilk Osmanlı padişahı kimdir? Yıldırım Beyazıt'tır. Unutmayacağız bu yönüyle Yıldırım Beyazıt'ı. Geldik bir diğer sorumuza. Biraz sorumuz yine uzun olacak. Bakalım. Osmanlı Devleti ile Timurlar arasında meydana gelen Ankara Savaşı'nın sebepleri arasında hangisi yoktur diye sorduk. Timur'un Çin seferi öncesi arkasında güçlü bir devletin olmasını istememesi var. Bu birinci sebep. Karakoyun hükümdarı Kara Yusuf ile Celayiroğlu hükümdarı Ahmet Celayir'in Timur'dan kaçıp Osmanlı'ya sığınması var. Bakın bu isimleri unutmayacağız, sorulabilir. E, kimler e, Osmanlı'ya sığınmıştır gibi bir soru çıkabilir. Karakoyun hükümdarıyla Celayiroğlu hükümdarı. Anadolu beyliklerinin Timur'u Osmanlı'ya karşı kışkırtması var. Özellikle beylikler arkadaşlar Timur'u ne yapıyor? Kışkırtıyor Osmanlı'ya karşı. Yıldırım Beyazıt ve Timur arasında onur kırıcı mektuplaşmalar. Arkadaşlar öyle mektuplar var ki burada anlatmaya kalksak e, inanılmaz yani. E, telif yiyebiliriz o, e, o derece. Mektuplaşmalar ağırdır. E, o yüzden bunları internete yazıp ne yapabilirsiniz? Okuyabilirsiniz kendiniz. E, bayağı ağır e, yazışmalar var iki hükümdar arasında. Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u almak istemesiyle Ankara Savaşı'nın sebepleri arasında bir bağlantı yoktur. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik kırk sekizinci sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş? Osmanlı Devleti ile Timurlar arasında bin dört yüz ikide Çubuk Ovası'nda meydana gelen Ankara Savaşı'nda taraf değiştirerek Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetmesine neden olan kesim Aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, savaşın kaybedilmesindeki bir sebeptir arkadaşlar. Yani tek neden bu değil tabii ki. Birçok sebep var ama nedenlerinden birisi de budur. E, hangi kesim taraf değiştiriyor? Hangi kesim? Kara Tatarlar. Kara Tatarlar taraf değiştiriyor. Timur'un e, yanına geçiyor saf değiştirerek ve Osmanlı Devleti'nin savaşın tam e, kızıştığı zamanlar arkadaşlar. Böyle tam savaş bir oraya gidiyor bir buraya geliyor. Yani Osmanlı Devleti aslında e, Kara Tatarlar ta- taraf değiştirmeseydi büyük olasılık Osmanlı Devleti de savaşı kazanmış olacaktı. E, büyük bir darbe indiriyor Kara Tatarlar Osmanlı'ya e, taraf değiştirerek. Geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza bakalım, birazcık yine uzun. Şöyle yapalım. Osmanlı Devleti ile Timurlar arasında meydana gelen Ankara Savaşı'nın sonuçlarını bu, bu sefer sorduk. Hangisi yoktur diye. E, baktığımız zaman Yıldırım Beyazıt esir edilmiş, çocuklarından Mustafa Çelebi rehin alınmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Anadolu'da Türk siyasi birliği parçalanmış ve beylikler yeniden bağımsızlıklarını ilan etmiştir arkadaşlar. Doğru. Anadolu'da on bir yıl süren taht kavgalarıyla geçen Fetret devri başlamıştır savaşın sonucunda. Doğru. Balkanlarda Osmanlı fetihleri durmuştur. Ee, ancak Balkanlarda bir e, ne olmamıştır? Kopukluk olmamıştır. Neden? Osmanlı Devleti kuruluş döneminde uygulamış olduğu istimalet politikasının faydalarını görüyor e, bu savaşın sonucunda. E, çünkü e, Balkan ulus, e, ulusları ne yapıyor? Arkadaşlar bağımsız olmak istemiyorlar. Biz Osmanlı'da yaşamaya devam edeceğiz diyor. Ayrıca Osmanlı Devleti tamamen dağılmıştır gibi bir durum söz konusu değildir. Dağılma tehlikesi yaşıyor. Yaşıyor arkadaşlar ama e, tamamen dağılmıştır cümlesi yanlış. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik ellinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nde bin dört yüz iki bin dört yüz on üç tarihler arasında Fetret Devri'nin yaşamasına sebep olan savaş hangi savaştır? Bakın e, önceki sorularımızda e, biz bunları e, soru çözümlerimizde vermiştik. Hangi sınavda geldi? A Y T iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki A Y T sınavında geldi bu soru. E, önemlidir. Tekrar gelebilir mi? Gelebilir. K P S S Ankara Savaşı arkadaşlar. Fetret Devri'nin yaşamasına sebep olan savaş Ankara Savaşı'dır. Geldik bir diğer sorumuza. Yine benim favori sınav sorumdur. Bakalım bu sene belki bu gelebilir. bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nın ardından yaşanan Fetret devrinde mücadele eden şehzadeler arasında hangisi yer almaz diye sorduk. Mehmet Çelebi, İsa Çelebi, Musa Çelebi, Süleyman Çelebi var ama Kasım Çelebi yoktur. Kasım Çelebi neden yoktur? Çok küçük arkadaşlar, küçük yaştadır. Küçük yaşta olduğu için katılmamıştır. Ve kim yoktur? Mustafa Çelebi yoktur. Mustafa Çelebi yoktur. Neden yoktur? Çünkü Timur'un elinde esir olarak kalıyor. Rehin olarak kalıyor. O yüzden yoktur. Ee, Mehmet, İsa, Musa, Süleyman. Bakın üçü peygamber ismi İsa, Musa, Süleyman. Dördüncüsü de Mehmet Çelebi zaten e, tahtı da Mehmet Çelebi ele geçirecek. Geldik elli ikinci sorumuza.
Evet, yine favori sınav sorularımdan birisidir. Osmanlı Devleti'ne Fetret devrini sonlandırarak ülkede siyasal istikrarı sağlayan ve devletin ikinci kurucusu olarak adlandırılan Osmanlı padişahı hangisidir diye sorduk. Kimdir bu ismimiz? Birinci Mehmet. Birinci Mehmet arkadaşlar. Fetret devrini ne yapıyor? Sonlandırıyor. Ülkede siyasal istikrarı sağlıyor ve devletin ikinci kurucusu olarak adlandırılmıştır. Çelebi Mehmet, diğer adıyla Birinci Mehmet. Geldik elli üçüncü sorumuza. Musa Çelebi'nin kazaskerliğini yapan Şeyh Bedrettin'in çıkardığı isyanı bastıran Osmanlı padişahı kimdir? Hangi padişah? Birinci Mehmet arkadaşlar. Yine Birinci Mehmet Şeyh Bedrettin'in çıkardığı isyanı bastırmıştır. Hatırlayınız, bunların yanında kimler vardı? Börklüce Mustafa, Börklüce Mustafa ve Torlak Kemal. Torlak Kemal Şeyh Bedrettin'in yanında yer alıyor. E, bu müritleridir. E, önemlidir bu isimler. Belki sorulabilir. E, sorumuzun içerisinde vermedik ama en azından böyle bilgi açısından sizlere sunmuş olduk. Ve Musa Çelebi'nin kazaskerliğinde yaptığını da unutmayacağız. Şeyh Bedrettin'i belki sorulabilir. Geldik elli dörde. Bakalım sorumuz neymiş? Timur'un Ankara Savaşı'ndan sonra rehin aldığı, sonrasında birinci Mehmet döneminde çıkardığı isyanın bastırılıp belli ücret karşılığında Bizans'a bırakılan ve İstanbul'a hapsedilmesi sağlanan Osmanlı şehzadesi hangisidir diye sorduk. Hangi şehzade? Mustafa Çelebi. Mustafa Çelebi arkadaşlar. E, Timur ne yapıyor? Ankara Savaşı'ndan sonra rehin alıyor. Daha sonrasında serbest bırakıyor ve e, birinci Mehmet döneminde isyan çıkarıyor ve isyan sonucunda isyan bastırılıyor. Belli ücret karşılığında Bizans'a bırakılıyor ve İstanbul'a hapsedilmesi sağlanıyor Mustafa Çelebi'nin. Daha sonra Bizans bunu çok güzel kullanacak arkadaşlar Mustafa Çelebi. Osmanlı'ya tekrar ne yapacak? E, kışkırtacak, isyan etmesine sebep olacak. Osmanlı Devleti Lapseki Savaşı olarak da adlandırılan Çalıbey komutasındaki ilk deniz savaşını aşağıdaki devletlerden hangisine karşı yapmıştır diye sorduk. E, Çalıbey komutasındaki ilk deniz savaşımız önemlidir. Sorulabilir. Kime karşı yapıyoruz? Venedik'e karşı yapıyoruz. Venedik'e karşı yapıyoruz. Bu savaşın diğer ismi de Lapseki Savaşı'dır. Geldik elli altıya. Halkın duyduğu sevgiden dolayı Koca Murat Gazi, yaptığı hayırlardan dolayı ise hayır babası şeklinde adlandırdığı Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ee, hangi Murat arkadaşlar? İkinci Murat. İkinci Murat. E, halkın duyduğu sevgiden dolayı Koca Murat Gazi deniliyor. Yaptığı hayırlardan dolayı da hayır babası olarak adlandırılıyor. İkinci Murat, e, bu yönüyle bilmemiz gerekiyor. Geldik bir diğer sorumuza. Mustafa Çelebi'ye e, Mustafa Çelebi'ye halk desteği olmasını engellemek için isyancının Mustafa Çelebi olmadığını, düzmece olduğunu iddia ederek isyanı bastıran Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, İkinci Murat döneminde arkadaşlar ne oluyor? E, Düzmece olduğu iddia edilerek e, isyan bastırılmış oluyor. Mustafa Çelebi ikinci kez isyan etmiş oluyor. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı kuruluş döneminde yukarıdaki padişahlardan hangileri İstanbul'u kuşatmıştır? Önemli soru. Önemli soru. Burada e, soruyu düzgünce okumazsak e, sorumuz yanar. Neden yanar? Çünkü bu üç isim de İstanbul'u kuşatıyor. Ama biz neyi soruyoruz? Padişahlardan hangilerini soruyoruz? Bakın birinci Beyazıt kuşatıyor, alamıyor. İkinci Murat kuşatıyor, alamıyor. Musa Çelebi kuşatıyor, alamıyor ama Musa Çelebi padişah olmamıştı hiç, hiçbir zaman. O yüzden e, Musa Çelebi'yi alamayacağız. Cevabımız da bir iki olmuş olacak. Hangi e, şehzade kuşatmıştır gibi bir soru çıkarsa da Musa Çelebi e, doğru şık olacak. Geldik elli dokuza. Yine favori sınav sorularım arasında yer alıyor. İkinci Murat döneminde yaşanan İzadis Savaşı'nın sonucunda imzalanan hangi anlaşmanın maddelerinde taraflar anlaşmaya uyacaklarına dair kutsal kitapları üzerine yemin edeceklerdir hükmü yer almıştır? İkinci Murat döneminde İzadis Savaşı'nın sonucunda hangi anlaşma bu? Edirne-Segedin Anlaşması. Arkadaşlar Edirne-Segedin Anlaşması imzalanıyor ikinci Murat döneminde. Taraflar anlaşmaya uyacaklarına dair kutsal kitaplar üzerine yemin edeceklerdir hükmü yer alıyor madde olarak. Geldik altmışa. İkinci Murat'ın tahttan çekildiğini ilan etmesi üzerine Macarlar ve Lehler öncülüğünde düzenlenen Haçlı Seferi ile yaşanan savaş hangi savaştır diye sorduk. Hangi savaş bu? Varna Savaşı. Varna Savaşı önemlidir. ÖSYM'nin sıkça sorduğu savaştır. Varna Savaşı. ÖSYM seviyor Varna Savaşı'nı. E, biliyorsunuz ki ikinci Murat oğlu e, ikinci Mehmet'e tahta ne yapıyor? Tahta bırakıyor. E, bunu fırsat bilen e, Haçlı ordusu ne yapıyor? E, Osmanlı'ya e, saldırıyor. Varna Savaşı'nı yapıyor ve ikinci Mehmet'in meşhur mektubu vardı biliyorsunuz e, arkadaşlar. Daha sonra ikinci Murat tahta e, tekrar geçiyor e, ve ne yapıyor? Baktığımız zaman e, Varna Savaşı'nın Savaşı'yla birlikte galip gelmiş oluyor. Ordunun başına geçiyor daha doğrusu. Geldik bir diğer sorumuza. İkinci Mehmet aşağıdaki savaşlardan hangisi sırasında babasını tahta tekrar geçmesi için mektup yazmıştır diye sorduk. Hangi savaş? Daha önce bahsettik. Değerli dostlar, Varna Savaşı. Varna Savaşı'yla ikinci Mehmet e, ne yapıyor? Savaş sırasında babasını tahta tekrar geçmesi için mektup yazıyor. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki son savunma savaşı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Osmanlı'nın son savunma savaşı çok çok önemli. Hangi savaş? İkinci Kosova Savaşı. İkinci Kosova Savaşı Osmanlı'nın Balkanlardaki son savunma savaşı İkinci Kosova Savaşı'dır. Bu sene bu soruyu bekliyorum ben. İkinci Kosova'yı, Varna'yı sordum. E, A Y T'de büyük, e, büyük olasılık size de İkinci Kosova Savaşı'nı soracaktır ÖSYM. Geldik bir diğer sorumuza. Yine önemli bir soru.
Biraz e, sorumuz uzun olduğu için mecbur geri çekmek zorunda kaldık. Bakalım e, sorumuz neymiş? Özellikleri verilen savaş hangisidir diye sorduk. E, çok çok önemli. Balkan devletleri saldırıdan savunmaya çekilirken Osmanlı Devleti savunmadan saldırıya geçmiştir. Önemli bir bilgi. Savaş Hendek, Miryokefalon ve Sakarya savaşları ile benzerlik gösterir. Önemli bilgi. Balkanlı devletler Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan atma ümidini kaybetmiştir. Kaybetmiştir. Hangi savaş? Hangi savaş? İkinci Kosova Savaşı. Arkadaşlar İkinci Kosova Savaşı'nın bu özelliklerini ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Osmanlı artık savunmadan ne yapıyor? Saldırıya geçiyor. Ve bu savaş e, Peygamber Efendimizin zamanında meydana gelen Hendek Savaşı, Miryokefalon Savaşı ve Sakarya Savaşları ne yapıyor? Benzerlik gösteriyor. Ayrıca Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atma ümidini de kaybediyor Balkanlı devletler. Geldik altmış dördüncü sorumuza, yine önemli bir soru. Yeniçeriler aşağıdaki Osmanlı padişahlardan hangisinin tahttan çekilmesine tepki göstererek Buçuktepe isyanı gerçekleştirmişlerdir diye sorduk. İkinci Murat arkadaşlar. İkinci Murat e, tahttan çekilince oğlu ikinci Mehmet'e tekrar bırakıyor. İkinci Murat daha sonra Yeniçeriler ne yapıyor? Bu olaya tepki gösteriyor ve Buçuktepe denilen bir tepe var. E, ve orada isyan ediyorlar. Bu isyan e, Buçuktepe isyanı olarak adlandırılıyor. E, ve arkadaşlar e, Yeniçeri maaşına da birazcık zam yapılıyor ve e, onun sonucunda da isyan sona ermiş oluyor ikinci Murat döneminde. Geldik son sorumuza. Kuruluş dönemini bitiren son sorumuz. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde aşağıdaki savaşlardan hangisini Haçlılara karşı yapmamıştır? Biz bunu sınav, sınav iki diye kodluyorduk. Sınav iki. A harfini atıyorduk. Sırp sındığı. Sırp sındığı. Birinci Kosova, Niğbolu, Varna ve ikinci Kosova. İkinci Kosova savaşları. Bunlar Haçlılara karşı yaptığımız nedir? Savaşlardır. Ankara Savaşı'nın A'sını koyduk ama Ankara Savaşı Haçlılara karşı yapılmıyor biliyorsunuz. E, o yüzden e, bu kaçını bileceğiz? Beşini bileceğiz. E, kafamız rahat olacak arkadaşlar. Hangisinin Bizans'ı, hangisinin Haçlılarla yaptığımızı karıştırmamış olacağız bu kodlamayla birlikte. E, Bafeus Savaşı nedir? Koyunhisar Savaşı'dır. İlk Osmanlı-Bizans Savaşı'dır Bafeus Savaşı. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu. Evet. Bu sorumuza birlikte kuruluş dönemini ne yaptık? Sizlerle bitirdik. E, sırada yükselme dönemi var. Yükselme dönemi videosunda görüşmek dileğiyle. İnşallah kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum çalışmalarınıza. Allah'a emanet.